Bugün arkadaşlar sizlere Adana'nın en güzel dönercisi bence.
Detone. Bence de 3 tane döner dükkanı gezdik, en iyi burası. <laughs>
Bizim bir yeri gezmemize gerek yok. En iyisi burası.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Adana Antakya Döner'deyiz.
Bize değil oraya.
Ya arkamda 3 tane zebani var, nasıl korkmadan anlatayım?
Hani.
Arkadaşlar bugün daha önce çektiğimiz içeriğimizi biliyorsunuz. Bir günlüğüne işletme satın alıyoruz. Orası da Adana'nın en iyi döner dükkanı Antoça Döner'deyiz. Bugün mekan sahibinden dükkanı bir günlüğüne satın alacağız. Bakın bir günlüğüne dönerci olduk değil. Bir günlüğüne mekanı satın aldık videosu çekiyoruz.
Aynen.
Birazdan mekan sahibini çağıracağız. Bu arada Yunus Emre var. Sürprizimiz.
Alkış.
Yunus Emre nasılsın?
Yunus Emre bu arada tekstil içine girmiş, bilerek markalı tişörtü giymiş.
Aa, Yunus Emre sihirbaz.
5 TL'ye büyü, muska, her şey yapılır.
Karınızdan ayrılmak istiyorsanız başvuruyorsunuz, 50 liraya yapıyor.
Aynen. Nereden biliyorsun? Döner işletmesi satın aldık videosu çekiyoruz. Karımız zararımız belli olacak. Bugün kurnazlık yaptık. İşleri iyi olan bir yeri satın alıyor arkadaşlar. İnşallah ezan da okunuyor. Rabbim bugün bize kazandırır, zarar ettirmez. İnternet kafe videosunu bir beyefendi çektirdi, zarar ettik.
Zarar ettik. Sizin yüzünüzden en çok parayı biz kazandık. Siz kazanamadınız.
Yani eşek.
Beceriksiz olan sizdiniz.
Aramızda çok fark da var yoktu da neyse. Mekan sahibini içeri girelim konuşalım. Hadi gelin. Serhat abi Adana Antakya Döner'in sahibi arkadaşlar. Serhat abi aradık. Abi dedik bir günlüğüne mekanı bize satar mısın dedik. Mekanı komple alıyor zannetti, avukat mavukat aramış. Ama biz bir günlüğüne işletmesini satın almayı rica ettik. Nasıl dedi, konsepti anlattık Serhat abimize telefonda. O da gelin burada dedi konuşuruz dedi. Az önce kamera arkasında da biraz konuştuk. Şimdi satın alacağız ama ne kadar anlaşacağımızı vallahi bilmiyor daha.
Evet.
40 bin lirayı vereceğim, ben çıkıp gideceğim.
Bir gün. Bir gün.
Bir gün abi, bir hafta demedik sana Allah'ın adamı. Bir gün.
Abi 40.000 lira ne ya?
Oo, bu işte de iyi para var. İyi para kazanıyorsunuz ha.
Demek ki çok ya.
Baba ama 40 çok ya.
Abi bizim de kâr etmemiz gerek.
Tamam. Biz kar
Kâr edersin. Pazarlık sünnettir.
35.
Yok.
3,5 35 ya.
30. Bak adam ben ticaretçi adam var burada. 38 hayırlı olsun.
Ah zarar et.
Tamam lan, hayırlı olsun.
Adamsın abi, Allah razı olsun.
38'e.
Ne kazandın sor bakayım.
Ne kazandım?
Senin arkadaşı seçtim.
Yücel.
Beni seçmedin değil mi?
Seni seçip bakayım mı lan? İnternet kafede gördüm ben sizin halinizi.
Beni niye seçtin, Allah belanı
Bakayım mı?
Müzik müzik müzik.
vermesin seni.
Arkadaşlar bu saatten sonra mekan bizim.
Mekan bizim.
Buradaki arkadaşlar abi kardeşiz ama burada patron biziz şu an.
Patron biziz. Akıllı olun. <laughs>
Yok, biz de çalışacağız.
Bugün mekanın sahibi biziz.
Ama Serhat gibi bir patron değil. Biz çalışacağız.
Biz oturmayacağız.
Mutfakta da olacağız.
Çalışacağız.
Kuryede de olacağız. Garsonlukta da olacağız. Hepsini olacağız. Sana o zaman şöyle bir şey yapacağız.
Ne abi?
Evet.
Şimdi bir tane yetenekli bir kardeşimiz var.
Evet.
Kardeşimiz gelecek, sana bir numara yapacak. Eğer ki numarayı anlayabilirsen yemek bizden.
He, numara.
Anlayamazsan bir tane daha yersin, onu da ödersin.
Evet. O önemli değil. Sen hayırlı olsun dedikten sonra biz sana bir güzellik yaparız.
Gel.
O ayrı bir konu.
Eyvallah.
Ama
Allah razı olsun.
Güzel bir anlaşma.
sadece bizim için değil, değil mi?
Evet.
Gel.
Arkadaşımız geliyor şimdi, numarayı yapacak. Burada herkes, bu adam sihirbaz.
He, sihirbaz.
Bu adam sihirbaz.
Yapsın bak.
Bunları karıştırıyorum. Bir tanesini seçeceksin aradan.
Ne?
İstediğin herhangi birini al. Al abi. Göster, ben de göreyim, kamera da görsün, herkes görsün. Ne aldın?
Sinek 10.
Sinek onu aldın, Doğru mu?
Evet.
Sinekonu alacağım. İmza atmak istersen imza da atabilirsin buna. Kapatacağım. Araya girdireceğim.
Evet.
Gittim.
Evet.
Sinekon nerede? En üstte. Niye en üstte abi? Bir tahminin var mı?
Yok.
Çünkü Sinekon hiçbir zaman orada değildi. Burada Joker vardı.
Evet.
Joker'i tekrar araya girdirdim. Tekrar parmağımı şıklattım. Sinekon tekrar burada.
Yine sinek.
Alır mısın Sinekon'u?
Evet.
Şimdi ellerime dikkatli bak ki numarayı anla. Araya istediğim bir yere açık şekilde koymanı istiyorum senden. Tamam. Şimdi bak ellerime çok dikkatli bak. Kapatacağım, açacağım, kapatacağım, açacağım, kapatacağım. Şimdi hızlıca içine iter misin bunu? Şimdi ben bunu buraya tekrar girdiriyorum. Yavaşça içine it.
Ağzındasın. Orada da sinek var mı?
Sinekon burada. Bütün desteği incele. İkinci bir sinekon bulursan her şey bizden hediye.
<laughs> İyi, bir tane döner kazandık.
Böyle kazanacağız işte.
Abi hayırlı olsun.
Hadi bak, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun abi. İstersen döner kesecek. Ocaktan iyi anlamış. İstersen bu şeyi Siniago'yu burada çalıştırabilirsin abi. Sinan burayı seçti. Bu arada Sinan'la biz Sinan'la ekip arkadaşıyız. Sinan'la güzel bir planımız var. Ama hatta iki tane planımız var. Aynı işte olabiliriz. Bu mekan kolay yönetilmeyecek. Biz kolay yöneteceğiz, onları amele gibi ezeceğiz. Sadece işlettik değil, bunun içerisinde eğleneceksiniz bu videoda. Ya var ya, işimiz o kadar güzel gidiyor ki bugün Allah bize parayı kazandıracak. Şimdi 30 tane sipariş geldi. 30 tane sipariş, döner kaç paraydı? 1000 TL yapar. Oo, oğlum 1000 lirası çıktı. 38 bin lira bir aldık, 1000 lirası bak daha anında çıktı. 30 tane. Bu arada paketi Sinan ya da Canik götürecek çünkü onların ehliyeti var, A2 ehliyeti. Onunla da gidilecek. Oradaki müşterinin tepkisini de alacağız. Peki Canik nerede? Kasaya oturmak yok dedi, kendisi kasaya oturuyor.
Bir tane tavuk döner mi oldu?
Bir dakika falan yok, kasada durmak yok.
Onu hem rezil ederim de şimdi.
33 TL içinden çıkartmak istediğin.
Benim mekanım mı?
İçinden çıkartmak istediğiniz bir şey var mı?
Kasada durmak yok. Nasıl senin mekanın ya? Hayırdır?
Biz almadık mı bu arada?
Biz aldık. Bizim mekanı.
Nane, sos, mayonez, patates.
Ha bizim tamam. Rezil etmeyin bizi şurada.
Bu arada ekmeklerimiz kaşarlı, özel, tereyağlı, kaşarlı değişiyor. Ben bu işletmeyi sevdim. İleride satın almayı düşünüyorum. Param olursa tabii. Etin arasını açıyorum ki hararetle pişmesin. Haşlana haşlana böyle güzel. Ağza dağılsın.
Bu arada çok net söyleyeceğim. Daha önce de burada bulunup yediğimiz için söylüyorum. Vallahi billahi biz Osmaniye'den buraya hanım çok sevdiği için buraya döner yemeye geliyoruz. Yemin kaç kere geldik, Sinan abi yoktu hiçbirisinde. Bu arada mekanın prensibi tamamen tertemiz olması. Burası bakın mutfak. Normalde çoğu kamera mutfağa girmez.
Geliyor mu sos? Geliyor mu?
Herkes zaten eldivenle çalışıyor. Biz de aynı prensibi sürdürüyoruz. Bize bunu kamera arkasında uyardılar. Ay siz biraz pisliksiniz, dikkat edin falan dediler. Çünkü müşteri önemli.
Ha Sinan Bey mi?
Eldivenin yok.
Özür dilerim, özür dilerim.
Eldivenin yok sakın.
Hepsi eşit. Helal.
90 gram.
Baba ekmeğimizin başındayız çünkü 30 tane gelince ben bir heveslendim.
Abi 10 tane full ya.
10 tane daha mı geldi? Oo, 10 tane daha geldi.
Yani her zamanki bildiğiniz gibi hazıra konma peşinde ama biz işçimen adamlar olduğumuz için.
Aynen. Burada lafa geldi mi konuşuyor. Pakete o çıksın.
Tamam. Senin baban döner.
Ama şey var, biz de tost yapıyorduk. Bizim market vardı, tost yapıyorduk. Allah rahmet eylesin. Babam tost yapardı. Nasıl ne lan? Bunları götüreceksin abicim ya.
Hayır, sen patronumuz musun?
Yo, ben orada Ben paraları alan adamım.
Git pakete gideceksin.
Nereye gidiyorum ben? Pakete mi?
Evet.
Ben.
Söyle kanki nereye gidecek?
5 tane paketim var.
Ben de her yeri biliyorum ama. Nasıl biliyorum ben bilmiyorum.
Tamam o zaman bir arkadaş seninle gelsin.
Hayırdır lan beleş ekmek mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işimizin başındayız.
Bak şu karşıdaki beyaz eve gidecek. Bu sonraki paket. Ha şu. Bak burada Zoom Cafe diye yazıyor.
Selamünaleyküm. Nargile bölümü nerede dayı? Dayıcım kolay gelsin.
Gel gel kolay.
Eyvallah, kolay gelsin dayıcım.
Merhabalar, siparişinizi getirmiştik, aşağıdayız. 99 yazıyorsun.
5 minutes later.
Kardeş gelen giden yok.
Bazen öyle oluyor, bekletiyorlar.
Post cihazı istenmiş ama.
Tamam, tamam, nakit olur.
Ha, tamam. Buyurun abla.
1 lira para üstü.
Tamam değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Allah yardım etsin paketçilere ha. Yemin ederim var ya gerçekten zormuş ha, ben gidiyorum.
Şimdi bir sonraki siparişimiz Burger King'in orası.
Tavukçuya döner mi götürüyor?
Burger King'in üstündeki apartmana geçiyoruz.
Ben apartmana mı gireceğim bir daha? Ben bir daha pakete gelmem ki, o Yücelgil gelecek. Hayırdır? Paket zormuş ha cidden. Allah yardım etsin. Niye çekiyorsun lan? Kardeş bunu sen ver gel ya. Ben apartmana gitmem. Ben utanırım bu da bayan.
Bu online zaten, verip çıkacaksın direkt. 11. kat 21 numaranın ziline basıyorsun. Antoço diyorsun.
O değil mi abi? Eyvallah. Tamam abi. Hayırdır kamerayla mı? O sizi çekmiyor. Biz YouTuber'uz da. Bugün biz çalıştırıyoruz burayı. Döner şubesini biz bir günlüğüne satın aldık. O yüzden şey almıyor özel. Sağ olun, Allah kolaylık versin. İşte bak ben var ya, ben böyle bir adamım. Ben evime paket bir şey söylediğimde her zaman diyorum paketçilere bahşiş vermek için hiç nakit bulundurmuyorum. Kart var. Olmuyor bir türlü. Video ayağına bana paketleri de aşıttırıyorsun ha. Bak bu video ayağına niye bahşiş vermiyor kimse? Ben yeni aklıma geldi.
Bugün kurye sensin.
Yok ben bir defalık kuryem. Bir daha ben hiçbir yere bir şey götürmem. Al kardeş.
Bizim olayımız burada. Yani bahşiş verse de vermese de müşteri memnuniyetini her zaman ön plana tutuyoruz.
Ya yok ben bahşişten değilim de lüks yerlere gittik mi versinler. Ben olsam veririm.
Ne yaptın?
Bak.
Sabahtan beri bir şey yoktu. Burada geldi.
Aha gitti. Ben şey yedim, bir daha pakete gitmem ben.
Yok senin görevin o.
Hayırdır ya?
Sabahtan beri motor sürüyorum, anam dilim ağladı ya.
Yücel. Oğlum sen motoru niye kırmaya çalıştın mal?
Abi yok bir şey yok ki.
Sen düşebilirsin, motora bir şey olmasın.
Kim?
Hasarsız abi. Bizim motorlar hepsi hasarsız abi.
Motora bir şey olmadı, nazar değdi. Sabahtan beri kaç tane paket verdik, nerede?
Senin gözün kızarmış.
Bakarız abi.
Abi sadece o başlığı kırılmış, o da 50 lira falan.
850 lira bu.
O zaten kırıktı.
Şu 850 lira orijinali. Madem kırıktı, çekimlerde o zaman hemen görebiliriz orada videolarda.
Bunu ben mi kırdım?
Yani.
Tamam biz kırdıysa bize aittir kardeş, ayıp.
Biz değil, sen kırdın.
Biz kırmadık, sen kırdın. Sen benim takım arkadaşım dersin lan.
Ben niye kardeşim?
Biz almadık mı burayı?
Mal ya.
Ben 850 vermem eğer bir zarar da olursa.
Hissemi alır çıkarım.
Hayır.
Biri pakete gitmezse hissemi alır çıkarım.
O adam onu anlamaz. O adam onu anlamaz.
Tamam abi ben de gitmiyorum. Tamam gitmiyorum.
Gitmiyorsun da niye böyle giyiniyorsun?
Gitmiyorum. Hayırdır ya? Ben burada kolum bacağım kırıla ork çalıyordum ben.
Tanrım valla.
Keşke, keşke.
Bak adam yolda geldi, selam verdi. Canik ne yaptı? Anahtarı aldı geldi. Gel Canik'ten anahtarı aldı.
Canik anahtarı verin.
Ne?
Anahtarı istiyor.
İki tane döner yiyeyim verim.
Abi verir misin?
Diyor Dağlı Mahallesi'ndenim, akıllı olsun diyor.
Niye ben de 7 Ocak girişi hürriyetin girişinden
Var yerde oturuyor.
İnanmıyor musun?
Hırsız ya, vallahi hırsız. Adamın anahtarını almış ya. Baba ekmeğimizin peşindeyiz. Kim düşürse yövmiyesinden kes. Baba hayırdır, para verdik biz buraya. Malamat olduk yemin ederim.
Afiyet olsun efendim.
Baba masaları siliyor görüyor musun? Adam ya. Şuradaki masayla ilgilenir misin?
İkinci şubeyi Osmaniye'ye açacağız ya, taktım kafaya.
Şimdi ben pakete gittim ya, aranızdan ehliyet olan Yücel ya, motora binmesi lazım. Bir adrese gönderiyor ama öyle bir şey yok, sipariş yok. Gitsin boş dönsün gel. Adam ol, sat adamı. Hemen satayım mı?
Telefon bul, telefon bul, telefon bul.
Tamam. Paketçi arkadaşımız. Beraber az önce gittik, bayağı motorla şeyler dağıttık.
Paketler buradan masa şeyi orada.
Evet, paketler buradan çıkıyor. Yakın bir yer, adres ayarla bize.
Yakın bir adres.
He. İçine döner koymayın ama. Yücel'i motorla yanlış bir adrese gönderiyor, tamam mı? Rastgele.
Ama şimdi beni de zan altında bırakma. İznimiz var mı?
Ha?
İznimiz var mı diyorum.
Var var. Sen Yücel'e buradan bir tane poşet ayarlıyoruz. Yücel gitsin döner söylemişsin desin. Oradakiler de diyecek ki yok abi biz döner abi buraya da söylemişsiniz. Yok söylemedik abi falan diyecekler, tamam mı? Yücel geliyor. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Ne anlaştık?
Sıra sıra gideceğiz. Sıra paket Yücel'de. Sen motora binip gideceksin.
Niye ben gidiyorum ben?
Ben gittim. Lan Sinan binemiyor, Ahmet binemiyor.
Bana ne oğlum? Ben de sabahtan beri çalışıyorum. Ben ne gidiyorum ki?
Kardeş bu gitmesi lazım değil mi? Ben git motor ya yalan söylüyor, motorum vardı.
Kardeş ben motor kullanmayı bilmiyorum.
Sen çok bağırma, bağırma. Sen gidiyorsun.
Ben bilmiyorum. Nasıl sen gidiyorsun ne demek lan, gitmiyorum.
Ya biliyor, o bilmiyor o.
Ben de gidiyorum. Sen gidiyorsun.
Yücel kardeş biz gittik bak siz Ahmet iki kişilik ya takım.
İnan var ya şu an.
He.
Ben gittim mi pakete? Gittim mi?
Yücel sen gitmen lazım.
Bir kere gitmeniz lazım.
Kardeş ben motoru kullanmayı bilmiyorum ki.
Kardeş ya biliyorsun, yalan söyleme, biliyorsun.
Sen biliyorsun, sen vitesli kullanıyorsun, YBR kullanıyorsun abi.
Abi o bir tane paket var. Kardeş Alaçatı meyhane yanı Memo.
Gördün mü?
İzmir'de baba, sen buradan bir basıyorsun motorla İzmir'e.
Ha? Tamam mı?
Oğlum orası neresi bilmiyorum ki.
Ha şey, paketçi yardımcı olacak. Sayın paketçi Bey, Yücel Bey'e yardımcı olmanız lazım.
Hadi aslanım benim, hadi.
Yaptın oğlum sen bu sporu, hadi. Sen arabayla git Mercedes'le.
Tamam, ben arabayla gideyim diyorum işte.
He arabayla gitsin. Baba Mercedes, adam Mercedes'le döner götürüyor.
Tamam, arabanın anahtarı.
Daha böyle bir mekan mı var?
He. Baba Mercedes'le servis götürüyoruz. Sıcak istemiş. Bir de gerçekten bu iş çok zor. Bu paket işi. Şimdi ürün soğuk giderse adam diyecek ki ben size sıcak istedim demedim mi diyecek. Bilmem ne falan, bize fırça kayacak. O yüzden buradan kurye arkadaşlara, yani haklarını helal etsin, eğer bize getirip öyle bir durum yaşadılarsa çok özür dileriz. Biz de aç olduğumuz zaman bazen değişik tepkiler verebiliyoruz. Yolun sağ kanadı diyor. Oğlum burası yakınmış. Biz niye arabayla gittik? Karşıya koşar geçerdik. Burada ışık bekledik falan filan. Önüne şöyle bir yanlayıp geçeyim mi? Hemen hızlı bir şekilde geldim diye abi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Video çekiyoruz ama şeyle alakalı problem olmaz mı? Paket istemişsiniz.
Yo, hayır. Evet. İstemiş miyiz?
Bize mi?
Burayı söylediler.
Biz istemedik de.
Alaçatı'nda yani. Nasıl yani?
Nereden geldi? Yo, hayır.
Antoş'a döner.
Söylemedik.
Müşteri falan mı acaba söyledi?
Müşteri buradan döner söyleyemez ki.
Öyle mi?
Yanlış var yani.
Hayır.
İstemedik aynen.
Ha, siz de satıyorsunuz.
Evet.
Yanlış oldu o zaman. Neyse.
Döner satan yere döner mi?
Ben çok özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım.
Estağfurullah.
Yemin ediyorum bilerek yapmadım.
Estağfurullah ama atlarda karışıklık var yani.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Kardeş burada adamlar yok diyor. Görüşürüz abi. Yok diyor, bu başka yere mi söylediniz? Midyeci değil mi? Adam burada kokoreç satıyor oğlum, manyak mısınız ya? Oğlum adam kokoreç satıyor, söyler mi buraya? Ya Canik. Ses tonundan anladım. Ne yapıyorsun ya? Adamlar... Abi adam kokoreç dövse bizi orada, burası bir de Adana ha. Ağzımıza sıçarlar. Kokoreççi adam döner söyler mi harbiden? Gitmez ki.
Karşı yolda olmasının zaten bir ibneliği vardı belli de.
Ama gene de uzakmış. Gene de uzakmış. Arabayla geldiğimiz için fark etmedik de. Adam böyle hayırdır kardeşim ya. Dalga mı geçiyorsunuz, bir de gelmişsiniz kamerayı falan filan dese. Allah'tan anlayış çıktılar. Teşekkür ederiz, izlerler. Oğlum manyak mısınız ya? Adam kokoreççi ha.
Kim kokoreççi?
Niye? Kokoreççi
Adam kokoreç satıyor.
O değilmiş ya.
döner yiyemiyor mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gel gel gel. Gülermiş lan. Bak sana yalan.
Ben götürmüyorum.
Abi aha bu adam diyor.
Tamam o zaman ben gittim geldim, sıra başka birisine gitsin abi al. Tamam.
Sen ver arabanı, ben gidip gelirim.
Ya hadi ne verdim?
Sinan'la şey gitsin.
Araba park edecek geldik. Ha araba şuraya park edeyim.
Benim ehliyetim yok, al bu senin döner.
Güzel paket var.
Ya git işine. Ben bundan sonra paket etmiyorum.
Sen fark etmedin mi içindekini?
Oğlum.
İçine ne koymuşlar? Bir de adam açsaydı o zaman daha kötü olacak.
Kola oğlum abi.
İçine şişe koymuşlar.
Sen mal mısın?
Nasıl almasın? Ağır oğlum bu, içerisinde bir şey var. Su var.
Seni iyi bir şamarlarlar da ha. Bizden döner kazanmak ister misiniz?
Hayır.
Arok'ta bir sahne var ya, devam edelim.
İstiyor musun? Bir dakika dur.
Arkadaşlar az önce birine sihirbazlık gösterisi yaptı arkadaş.
Bir dakika.
Hesabı ödemeden gittiler. Bak
Ben de sihirbazlık yapayım o zaman.
Biz anlarsak iki katını ödersin. Kabul mü?
Hayır abi, yok öyle bir şey, ben ödüyorum.
He.
Tamam, 1 ile 9 arasında bir sayı tut abi.
1 ile 9 arası.
Az önceki.
Tuttum.
Ama o sihirbazlık değil kanki ya.
Abi vallahi öyle ya.
tamam dur dur. Ama müşteri memnuniyeti önemli.
Tamam.
Devam. Söyle kardeşim.
Evet.
Tuttun mu? 1 ile 9 arasında.
Tuttum.
Tuttuk.
9 açar.
Bak, Canik hesap makinesi.
Ya daha güzel olur, en azından karıştırmaz.
Tamam.
Çıkan sonucun rakamlarını topla.
Tamam, topladık.
Bununla bunu topluyoruz.
Aynen.
Evet.
Sil bunu.
Tamam.
Tamam, topladık.
Tamam.
Yarısını suya at.
<laughs> Yok, cebinde kalsın. Çıkan sonucun baş harfiyle bir ülke düşün.
Bunun baş harfiyle.
Düşündük.
Tamam.
Ben bir dakika.
Mustafa bu arada biraz mal olduğu için iki kişi yardım ediyor.
Oradan bir şey dönüyor ama.
Yok, tamam.
Çıkan ülkenin sondan üçüncü harfiyle de bir şehir düşün.
Ondan üçüncü harfi.
Tamam.
Sen kesin Türkiye'ye
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra onun da sondan üçüncü harfiyle bir hayvan düşün.
Öyle bir hayvan yok ki oğlum. Tamam.
Ondan sonra onun sondan üçüncü harfiyle de bir hayvan. Aynen.
Oğlum biz
İnek
İnek diyecektim.
Nasıl? Danimarka, Rize, inek. Nasıl?
Sen
Çok basit.
Ben nasıl? Çok basit. Tamam, aklımda bir sayı tut.
Tuttum.
Kaç?
Kartlarda hile var diyorsunuz ya.
Yok, bakayım mı?
Çok yavaş bütün kartları açacağım. Tahminler tamamen size ait olacak. Bütün kartlar farklı. Deste eksik bu arada. Sürekli numara yapınca yırtılıyor. Kartları keseceğim. Yavaşça geçeceğim. Geçerken bana dur diyeceksiniz. Burada dur dersen kız, geçerken burada dur dersen joker senin olacak. Karar tamamen senin yani.
Tamam.
Kestim. Geçiyorum. 4 mü 9 mu?
9.
Tamam. Kupa 9 senin. Dikkatli bak.
Tamam.
Kapattım.
Okey.
Avucunu açar mısın? Diğer avucun üstüne kapat. Kupa 9'da sen dur dedin. Karar senin de. Kartlar ne renkte?
Kırmızı.
Kırmızıydı. Dönder avucunu. Demin.
Oo, sihirbazlık yaptın.
Ver hepsini açacağım. Numaranın devamı var çünkü.
Evet.
Demin bütün kartlar kırmızıydı, doğru mu?
Doğru.
Şimdi mavi oldu. Burada bir kart, bir tane kırmızı var bak.
Şaka yaptım.
Neydi senin dur dediğin?
Ulan yalan söylesem tutmaz değil mi?
Oha, hadi oha işte bu.
Devamı.
Oh, nasıl?
Aman tanrım.
Bütün kartlar kırmızıdan mavi oldu. Sadece seninki kırmızı kaldı, doğru mu? Artık bu da mavi.
Şöyle yapınca bize ne olmuyor?
Ben anlamadım da o yüzden soruyorum. Böyle bir şey varsa
Bak şimdi. Türkiye'nin en iyi dönercisine hoş geldin. Ne yemek istersin?
Döner abi, tavuk dürüm.
Bunu neyle alıyor lan siparişi? Sen söyle, ben aklımda tutacağım, ne?
Bir tane tavuk dürüm abi.
He.
Et ekmek.
Sen babacığım. Bu arada gel Yunus'cum. Size şimdi güzel bir illüzyon gösterisi yapacak Yunus. Eğer bilirseniz döner beleş. Bilemezseniz
Dönerleri biz ısmarlıyoruz. Bilemezlerse parayı veriyorlar.
He, bilemiyorsan da parayı veriyorsun. Yap bakayım gösterini. Ben siparişi vereyim, geliyorum.
Bir sana bir sana küçük bir oyun yapıyorum. Avucunu açar mısın? İki tane top var, görüyor musun? Bir tanesini kendi avucuma, diğerini sana koyacağım. Sıkıca kapatacaksın. Tamam mı? Bak. Bir Buraya, diğerini senin avucuna.
Çocuğun eli kaybolmasın ha.
Kapat. Aç avucunu.
Lan. Lan.
Gördün mü? <laughs> Sıra sende. Şimdi elimdeki deste ne renk? Turuncu. Kırmızı, turuncu. Kartların isimlerini bilmezsin büyük ihtimal.
Yok.
Biliyor musun? Süper. Sen dur diyeceksin, ben duracağım. Burada dur dersen kupa dön. Veya burada dur dersen kupa senin kartın olacak. Kapattım. Kestim. Geçiyorum. Bana istediğin yerde dur de.
Dur abi.
8 mi 10 mu?
9 maça.
Bu. Tamam. Şimdi 9 maça senin. Dikkatli bak.
Evet abi.
Kendi isteğinle seçtin.
Aha.
Kapattım. Avucunu açar mısın?
Açtım abi.
Gel böyle. Diğer avucunun üstüne kapatır mısın? 9 maçayı seçtin, doğru mu?
Evet.
Kartların dış tarafı ne renkte?
Turuncu kırmızı.
Dönder avucunu. Bak şimdi ne renk oldu. Bütün kartları açıyorum bak.
Oğlum rengi değişti lan.
Bütün kartların rengi değişti.
Lan ben de çözemiyorum şu olayı.
Burada bir tane kırmızı var, gördün mü?
En üstte o vardı.
Neydi senin dur dediğin kart?
9 maça.
9 maça. Bunu buraya koydum. Hepsini açmaya devam ediyorum. Bütün deste dönüştü. Sadece bu kırmızı, doğru mu? Artık bu da mavi.
Lan rengini değiştirdi. Ver lan parasını dönerin.
Kartları biraz karıştıracağım. Daha sonra bir kart seçmenizi isteyeceğim. Seçtiğiniz kartı kamera, ben, herkes görebilir. Sıkıntı yok. Birini alın. Tamam. Neyi seçtiniz? Görelim. Joker. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Emin miyiz orada? Tamamen kendi isteğiniz.
Joker zor herhalde onu yapması.
Yok, fark etmez. Kendi kararıyla olduğunu kanıtlamak için.
Ha.
İçerisine bir imza, sayı, şekil, herhangi bir şey koyun ki onun size ait olduğu belli olsun.
Sizin olduğu anlaşılsın.
Tamam.
Ben de ver abi.
Şimdi Joker'den artık dünyada bir tane var, doğru mu? Çünkü imzanızı attınız oraya. Benim bunu kopyalamam imkanı var mı?
Yok.
Siliniyor mu? Kontrol edin. Şimdi Joker'i kapatacağım ve bükeceğim. Avucunuzu açar mısınız? Sıkıca kapatın. Ben diyene kadar açmayın. Tekrar bir karıştıracağım. Ve bir tane de ben alacağım. Bana da kral geldi. Ben de kendi imzamı atacağım.
Biraz zor atan da o kalemle.
Kameraya yakından çekebilir. Sende ne vardı? Joker. Bende de kral var. Doğru mu? Sıkıca tut. Avucunda hissediyor musun kartı? Şimdi dikkatli bak karta. Avucunu aç. Kartı aç. O benim imzaladığım.
Oğlum bunu ben bulamıyorum ki.
Bu da senin imzaladığın.
Oğlum nasıl yaptın lan?
Arkadaşlar bu arada Antoça Döner Instagram adresini buraya koyduk. Kanala abone olan takipçilerden bir kişiye yarım altın. He, sizin haberiniz yok muydu?
Öyle bir ondan haberi yok bu arada bundan.
Abi bunlar bizi koparıyorlar ha.
Burayı çok ufak böyle görünmeyecek şekilde koyacağız. Bulabilirseniz yarım altın.
Bir yarım altın da bizden.
Yarım altın bizden, yarım altın Antoça dönerden. Ne yaptı?
Helal olsun. Şimdi oldu işte.
Var mısınız?
Tüm altın. Var mısınız?
Tüm altın vereceğiz.
Niye Sinan abiye bakıyorsun? Patron burada.
He. Ben vermem.
Arkadaşlar Sinan abi mutfakçı.
Yarım benden, yarım sizden.
Tamam. Antoça Döner Instagram adresine takip eden bir kişiye yarım altın sizden, yarım altın daha Yücel'den.
Ben kabul etmiyorum hiçbir şekilde.
Ama bir dakika.
Bizden olsa da kabul etmiyorum. Bana ne ya?
Ha tamam.
Bakalım kârda mıyız, zararda mıyız? Ben bilmiyorum ki şu an.
İşte bunlar böyle. Görün işte.
Öyle bunlar.
Ama bilmiyoruz şu an.
Görün.
Lan oğlum bir ortamda laf konuşuluyorsa para masaya konur, anladınız mı? Ben yarım altın parasını buraya koydum arkadaşlar. Ben veriyorum lan. Mustafa Canik hesabına da takip edin.
O yarım
Siz vermeyin. Eder lan yarım altın ne kadar abi?
Onunla gram anca alıyorum da.
3000 lira. Burada 700 var arkadaşlar. Ben ekleyeceğim. <laughs> Gün sonu hesabından sonra ekleyeceğim.
Ahmet Bey.
Dur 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 dur.
Gün sonunu getir.
Olmaz. Olmaz. Ben de gideceğim bir bakacağım. O iş öyle olmaz.
Tamam hadi git bak. Sistem zaten her şey açık.
O iş öyle olmaz. Bu sistem çıktı değil mi?
Evet, sistem çıktısı bu.
Bakma, bakma. Biz ne zaman kar edeceğiz?
Siz de iş yaparsak nasıl kâr edebiliriz?
Sinan'ın ben hiç çalıştığını gör.
Siz ne derken ne yaptınız?
Ben pakete gitmedim mi? Gel nerede o paketçi?
Gün sonuna kadar ben çalıştım lan.
Aa, bir dakika.
Ustaya sor. Buyurun öyle değil mi?
Kamera kayıtları mevcut bakacağım.
Ben gittim 5 tane paket dağıttım, en son geldim motorla düştüm, 850 milyon zarar girdim.
Serhat Baba.
38.860 lira vereceksiniz.
Niye 860 lira?
Motoru düşürdü ya.
Ben motorla düştüm, cam kırıldı ya.
O bizi ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez?
Ama sen düştün bak, cebinden çıkarttın parayı buraya koydun ver.
O kadar etmiyor.
Verir.
Ama ben veririm, sıkıntı yok.
Mustafa Canik verir. Kimsenin görmediği yerde verir yüksek ihtimal.
Tamam şöyle olsun.
Kefilim.
Şöyle olsun.
Kefilim.
38.860 mı harbi?
Evet.
Ne kadar zarar etmişiz?
Bir saniye 800, şöyle sen elimi tut. Biz sana 3000 verelim tamamdır. Üstüne. Aldığımız paranın üstüne 3000 vererek tamamdır. Zaten ne kadar çıktığını hafif böyle tahmin ediyorsun. Hayır.
Niye 3000 koyuyor oğlum?
38.000 anlaştık ya.
Tamam işte niye para koyuyor üstüne?
Yok hayır burada eksik ya. 3000 vererek buraya hiç bakmayak.
He zarar olarak diyor.
Hiç bakmayak. Sana 3000 vererek bitsin iş.
38'in üstüne 3 koyduğun zaman 41 yapar.
Tamam.
Yok olmaz. 8.
Aptal.
38 bin aldık değil mi?
Belki 6000 lira vereceğiz üstüne.
Şimdi biz buraya 38 bin aldığımız için çok özür diliyorum Yücel Bey.
Aa.
Ciro 35 çıkarsa biz bu adam 38 ödeyebilmemiz için 3000 lira üstüne koyup vermemiz gerekmiyor mu?
Evet.
Yücel de diyor ki ne 3000 lira verek de diyor. Salak belki ciro 30 bin lira çekmişizdir.
Abi mantıklı konuşuyor.
Bizi 7'den 5'ten kullanıyor.
Mantıklı konuşuyor abi. 3000 lira 3000 lira senin için. Bir yarım altın parası çıktı.
Oğlum sen nasıl bir döneksin ya?
Neyse.
Zararımızı söyle de.
Ben hesabı veriyorum.
Ne oldu lan?
Gel.
44.850 eksi
Heh. Eksi 38.000.
Kârda mıyız, zararda mıyız?
Yok kardeş 38.
şu
38.
Ben kabul etmiyorum.
hesabı 6 milyar 836 ya dur.
Evet.
6 bin lirayı ver, konu kapandı.
Aynen 836 ya.
Tamam ananızın ak sütü gibi helal olsun.
Tamam.
Ne dedim ama?
Ver hadi.
6000.
2, 4, 6 sana yok. <laughs>
Ne dedim ama size?
Ben niye?
Helal olsun ama biz de o kadar skor attık.
Kazanırsınız dedim değil mi? Ama sen beni niye kandırdın?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Takipçilerimiz geldi ama arkadaşlar.
Abi bir şey.
Takipçilerimiz geldi.
Bir de biz
Destek oldular bugün.
Vallahi konumuzla hiçbir alakası yok. İzledim, hepsi bizim kendi müşterimizdi.
bir de
Ben hiç sizi takipçi makipçi görmedim.
Onlar
Yok bir
Bir
hıp hızlı gidiyor.
tane.
ablam gelmiş, o da sormaya
Helal olsun.
ablam iyi gelmiş diyor.
gelmiş.
Bravo abla.
Biz değil mi oğlum? Nereden?
Bu arada kesinlikle bu parayı toplamamızın sebebi illa ki takipçilerimiz gelmiştir ama Antoçya'nın lezzeti.
Kalitesi.
Bu arada reklam yok. Hiçbir yerde Antoçya'yı paylaşma montajcılar. Kesinlikle reklam yok. Sadece düşüncemi söylüyorum.
Ha?
Alırken bu şekilde.
Tamam.
Tamam.
Ben orayı anlamadım.
İyi.
Evet. Evet.
Bence bunun...
Ben amma malmışım ha. Ben de ya harbiden yapabilecek diye. O gerizekalıdan öyle bir şey çıkacak diye bekliyorum yani. Sinan'la 2000 lira para aldık cebe ekstra.
Hakkımı ver.
Biz daha fazla kârdayız bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum ve beğeni unutmayın. Abone mutlaka olun. 400 bine çok az kaldı. Desteğinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bunca emeğin üstüne, bunca alın terinin üstüne bir like beğeni isteriz.